Alfas'a bakalım. Bir zamanların fenomen hissesi sert bir düşüş trendinde. Hisse tepeden ne kadar düşmüş an itibariyle yüzde yetmiş düşmüş. Evet, tepeden düştüğü yere bakarsak çok düşmüş ama çıktığı yere de bakarsak yani halka arz fiyatının da hala yaklaşık altı katından yukarıda veya beş katı da olabilir. Peki halka arz fiyatına göre değil de hani ilk böyle tavanı bozduğu yere göre bakarsak yüzde yüz. Yani o zamanki işte enflasyona falan hemen hemen eşit. Ama hisseler yani bu tavanı bozduğu fiyat ucuz olmak zorunda değil. Yani işte sayaç burada açıldı. Demek ki ederi burası. Bu doğru değil. Çünkü zaten halka arz fiyatı belirlenirken de gelecek karlar, gelecek projeksiyonlar, gelecek yatırımlar dahil ederek, düşünülerek halka arz fiyatı belirleniyor. Şimdi bir faaliyet raporuna göz atmak istiyorum. İşletme mezunuymuş patron. iki bin on bir yılında Türkiye güneş enerji pazarının potansiyelini keşfetmiş. Uluslararası araştırmalar sonucunda Alfas kuruluşuna öncülük etmiş. C E O'ya bakalım. İTÜ Makine mezunuymuş. Şu anda firmada yedi yüz kırk personel var. Firmanın piyasa değeri on dokuz milyar. Yani yedi yüz kırk çalışanın olduğu bir firma on dokuz milyar piyasa değeri. Şimdi burada sektörü anlatmış. Güzel bilgiler var. Tebrik ediyorum firmayı bu bilgileri verdiği için. Çünkü firmalar yatırımcısına net olmak zorunda. Vatandaşa net ol. Durum neyse söyle, anlat. İyisiyle kötüsüyle gerçekleri herkes bilsin. Önce işte anlatıyor firma ve daha doğrusu sektör. Böyle iki bin yirmi üç yılında işte sektör şöyleydi, böyleydi. Sonra iki bin yirmi dördün başlarında güneş enerjisi fotovoltaik P V sektörü. Yani Alfas'ı araştırmak isteyenler bu sektörü araştıracak. Bir yıl öncesine göre çok farklı bir konumda buldu kendini. Evet, hissede görebiliyoruz durumun çok farklı olduğunu. Enerji krizi sona ermişti ve elektrik fiyatları hızla iki bin yirmi birin başlarındaki çok daha düşük seviyelere doğru ilerlemeye başlamıştı. Güneş enerjisine olan talepteki muazzam büyüme üretim kapasitelerinin çok daha hızlı ve görülmemiş seviyelere ulaşmasıyla karşılaştı. Uluslararası Enerji Ajansı Çin'in mevcut kapasitesinin yüzde seksen beş yerine yaklaşık yüzde ellisi kullanılsa bile sekiz yüz G W değil, sadece beş yüz altmış G W üretebileceğini tahmin ediyor. Bu durumun bir sonucu olarak P V ürünleri ve sistem bileşenlerinin çoğu değer zincirinde ve sistem bileşenlerinde güçlü bir fiyat baskısı altında kaldı. iki bin yirmi dördün başında Çin güneş enerjisi silikonu bir yıl öncesine göre yaklaşık yüzde yetmiş daha ucuzken fabrika çıkışı modül fiyatları yıl bazında yüzde elli düştü. Bu düşüş trendi iki bin yirmi dördün ilk beş ayında da durmadı. Mayıs sonuna kadar silikon fiyatları yüzde kırk, modül fiyatları ise teknolojiye bağlı olarak yüzde on on beş daha düştü. Ne zamana kadar? Mayıs ayı sonuna kadar. Bu düşen fiyatlar imalat sektörünü olumsuz etkilerken son kullanıcıya yönelik sektör için bir fırsat oluşturdu. Düşük ürün fiyatları, yüksek faiz oranları ve küresel ekonomik yavaşlama ortamında güneş enerjisi talebini canlı tutacak bir etken haline geldi. Yani talep yine güçlü güneş enerjisi panel tarafında, Veyahut da bu işte bu F V tarafında. Ama sonuç olarak sattığın ürün ucuzsa, talep canlı bile olsa çok da bir işe yaramayabilir. Bakacağız bilançoda. Solar Power Europe'un raporuna göre bu zorlu koşullar altında küresel güneş enerjisi pazarının iki bin yirmi dörtte büyümeye devam etmesi bekleniyor. Ancak iki bin yirmi üçe göre daha düşük bir hızda. iki bin yirmi beş yılında ise hava koşullarının normale dönmesi ve <laughs> yani hava koşulları derken rüzgarı mı kastediyor, güneşi mi, hava yoksa genel piyasa, ticaret hava koşulu mu? Hava koşullarının normale dönmesi ve rüzgar ile güneş enerjisi gibi yenilenebilir kaynakların daha fazla kullanılmasıyla kömür tüketiminin yüzde birden az bir orana düşmesi bekleniyor. Yani iki bin yirmi beşte ne olacakmış? Hava koşulları normale dönmesi bekleniyormuş. Tabi bu bir temenni. Yani Çin'de stok mutok varsa hala global fiyatı zorlayabilir. Tabi burada ülkemiz daha avantajlı Alfas için, çünkü burada herkes ticaret yapamıyor. Bir de Türkiye'de güneş enerji sektörünü anlatmış. Türkiye'de hala termik yüzde kırk iki mesela. Yani burada hala bir pazar payı var. Güneş yüzde on üç, rüzgar on bir. Bunlar hızla artar yani. Bir pazar payı evet var. Ulusal Enerji Planı'na göre iki bin otuz beş yılına kadar bayağı artacakmış bu güneş enerjisi kapasitesi. Ve işte M V bazında da kurulu kapasitesi, toplam kapasitenin arttığını görüyoruz yıldan yıla. Ama şu iki bin on altıdan mesela iki bin yirmiye o geçiş kadar da sert değil veya iki bin on altıdan iki bin on yediye geçiş kadar sert değil. Mesela burada bir yıl içinde dört katına çıkmış ama artık her yıl dört katına çıkamıyor. Artık daha yavaş ilerliyor. Evet, sonra Türkiye kısmı bitiyor. Yani Türkiye'deki fiyatlarla ilgili bir bilgiye kaçırdım mı acaba? Şirket faaliyetlerinden bahsetmiş. Kırıkkale'de iki tane fabrikada yürütüyor. iki bin yirmi dört yılının Haziran ayında iki yüz doksan M W P kapasiteye sahip Kuzey Eski Fabrikanın gelişen teknoloji ve ihtiyaçlara bağlı olarak üretim hattının yenilenmesi için çalışmalar başlamış. Kuzey Fabrikada yapılan revizyon çalışması nedeniyle güncel kapasite bin dört yüz seksen M W P'ymiş. Şimdi bin dört yüz seksen şu anda var, iki yüz doksan bakımda. Yani bakımda olan kısım bence çok büyük bir kısım değil. Bir de iki bin yirmi dört Haziran'dan bu yana kaç ay geçti, yani daha çok geçmedi aslında. Elektrik üretim ve satışı işi de varmış. Burada ne kadar K W H oldu yazıyor altı ay içinde. YEKDEM kapsamında satışı olacakmış. Yunanistan'dan G E S almış. Romanya'da G E S yatırımları varmış. Hedef bir G W kurulu güçmüş. Ama tabii bu hedefleri hemen atlamayın. Çünkü şu anda piyasa kötü olduğu için, para değerli olduğu için yatırım yapmak da zor. Yatırımlardan bahsediyor. G E S yatırım diyor. Santralin devreye girmesiyle elektrik üretimi yapacakmış ve güncel elektrik fiyatları üzerinden yıllık yaklaşık yüz milyon. Bakın şu virgülden sonra görmeyin. Yani noktalar önemli. yüz milyon T L tasarruf sağlaması hedeflenmektedir. Şimdi firmanın FAVÖK'ü ne kadar? Yıllık FAVÖK iki bin yirmi üç sonunda bir nokta dört milyarmış. E, dolayısıyla burada bu yüz milyonun bence çok da bir önemi yok. S F D FAVÖK'ü ne kadar? Şu anda yirmi iki buçuk ama bu sekiz yüz on yediye göre. Yani İki bilanço zayıftı. Hele bir önceki bilanço çok zayıftı. Şimdi bu daha iyi gelmiş FAVÖK. Firmanın borcu yok. Bu iyi bir şey ve faiz kazancı yazıyor. Bu iyi bir şey. Bir önceki bilançodaki düşük FAVÖK yıllık FAVÖK'ü düşürdü. Ama iki bin yirmi üç sonunda daha iyiydi. Yani oraya göre baksak on dokuz bölü bir nokta dört yirmi iki buçuktan daha uygun bir rasyo çıkıyor. FinTables ise F D FAVÖK'ü on altı gösteriyor şu anda. Bilanço sistemleri değiştiği için bu karışıklıklar oluyor. Son bilançoda FAVÖK'ü beş yüz kırk iki milyon, bir öncekinde bu da yüz doksan üç eksi gösteriyor. Yani bir önceki bilanço gerçekten zayıf olabilir. Romanya'da bir yatırımdan bahsediyor. dokuz yüz bin euro ödeme yapmış. Yani bu yatırım beni heyecanlandırmadı. Santralin toplam yatırım maliyeti üç buçuk milyon euro. Bence yine büyük bir yatırım değil. Sonra işte ikinci yatırım falan diyor. Bu da üç nokta dört milyon euro diyor. Sonra beş milyon euroya çıkacakmış sermaye. Yani karar verilmiş. Sermaye artışına ilişkin ödeme de yapılmış. Şimdi bakın, evet burada işte yatırım matırım bazılarınız heyecanlanıyor ama incelediğimiz firma on dokuz milyarlık bir firma. Dolayısıyla buradaki işte yok beş milyon euroymuş falan, bunlar yani esamesi okunmaz bu piyasa değerinin yanında. Kuzey Fabrika'nın üretim hattının yenilenmesi yatırımı. iki yüz doksan M V P olan kapasite beş yüz M V P'ye çıkacakmış. iki bin yirmi beş yılı birinci çeyrek sonuna kadar çalışır hale gelmesi planlanıyormuş. Evet, iki yüz doksandan beş yüze çıkış. Ama bakın burada da bir bin dört yüz seksenden bahsediyor. Yani firmanın toplam kapasitesi iki yüz doksan değil. Hani burada kimisi yanlış anlar. Der ki iki yüz doksandan beş yüze çıkıyor. Süper artış. Ama hayır, öyle değil. iki yüz doksanlık kısım beş yüze çıkıyor. Daha bir sürü kısımlar var. Toplam kapasite bin dokuz yüz doksan M V P'ye çıkacakmış. Finansal duran varlık edinimi olmuş. Alfa Solar teknoloji yatırımları on iki buçuk milyon dolardan bahsediyor. Daha böyle bir sürü şeyden bahsediyor. Mesela Salke Solar Enerji diyor burada. üç buçuk milyon eurodan bahsediyor. Yani bunları hani toplasak toplasak evet belki iyi tutarlar çıkabilir. Daha burada anlatıyor. İş ilişkilerinden bahsetmiş. Bunu Fintables topluyor zaten. iki bin yirmi üç cirosu dokuz nokta altı milyarmış. Şu anda aldığı iş ilişkileri bir nokta bir milyarlık altı ay içinde. Yani şimdilik çok yüksek işler almadı mı acaba sorusu akla geliyor ama tabii aldığı her işi de kapa bir atmak zorunda değil. Hisse geri alım programı on milyon lot. Geri alım için ayrılacak fon ise şirket iç kaynaklarından karşılanmak üzere azami burada bir milyon mu diyor yoksa bir milyar mı diyor? Evet, bir milyar diyor. En fazla bir milyar harcarız diyor hisse geri almaya. Firmanın toplam öz kaynakları üç nokta altı milyar, toplam varlığı altı nokta yedi milyar. Yani bir milyar bence büyük bir para. Sermayenin yaklaşık yüzde iki nokta yedisi on milyon lot. Firmanın sermayesi üç yüz altmış sekiz milyon, halka açıklığı yüzde yirmi çarparak dolaşımdaki lot sayısını bulabilirsiniz. üç yıl diyor bu pay geri alım işlemi. Yani hemen bugün yarın olacak bir şey değil bu. yedi yüz yirmi beş bin lot alımı gerçekleşmiş. Yani daha bir milyona bile çıkamamış ama on milyona kadar çıkabiliriz diyor yani. Ama dediğim gibi üç yıl süresi var bu işin ve bunu hemen yapmak zorunda değiller. Üretim miktarlarını vermiş. Üretim miktarları aslında iyi. Geçen yılın üstünde. Satış miktarları da iyi. O zaman hasılat brüt kar iyi olması lazım. Ama sattığın fiyat da çok önemli. Şu anda güncel kapasite bir dört yüz seksen ve bu bir dokuz yüz doksana çıkacak. Aslında firmanın geçmişine baktığımızda mesela iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe bayağı bir kapasite artışı olmuş. Tabii halka arz falan yaptı, gelirler oldu. Sonra iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte de artış var ve daha da artacak, yani bir dört yüz seksen bir dokuz yüz doksana çıkacak. Kapasite artışları güzel, firma büyüyor. Ama firmanın büyümesi yetmiyor. Piyasanın da iyi olması, sattığı ürünün pahalı ve yüksek fiyatta olması gerekiyor. E tabii enflasyon muhasebesi de önemli, yani bilanço sistemi. Bakarız nakit akış tablosuna falan. Şimdi iki tane bilanço açtım. Şu mouse'la gösterdiğim ikinci çeyrek, bu sağdaki ise ilk çeyrek. Bunlara basarak geçişler yapacağım. Kıyaslamak adına bir öncekiyle. Çünkü burada verdiği iki bin yirmi üç yıl sonu. Şu anda nakitler bir nokta dört milyar. Ve öncekine basıyoruz. yedi yüz otuz altı milyonmuş. Yani bu üç ay içinde nakitlerde iyi bir artış olmuş. Finansal yatırımlar son durumda üç yüz on sekiz, bir öncekinde dört yüz kırk birmiş. Birazcık aktarma olmuş bu tarafa. Yani nakitlere geçmiş zannediyorum bir kısmı. Finansal yatırımlarda neler oluyor? İşte kur korumalıdır, para piyasası fonudur, Eurobond'tur falan öyle şeyler. Ticari alacaklar benim son derece önem verdiğim bir kısım. iki bin yirmi üç sonunda iki yüz on iki milyon, şu anda altı yüz doksan dokuz. Hiç iyi gözükmüyor. Yani veresiye defteri dediğimiz ticari alacaklar. Ya tabii bu biraz basit bir tabir. Tam olarak da değil tabii ki ama ya biraz daha konu anlaşılsın diye. Bir önceki bilançoda dört yüz on dokuz milyonmuş. Yani dört yüz on dokuzdan yedi yüze çıktı ticari alacaklar. üç yüz milyon arttı. Peki firmanın FAVÖK'ü ne kadar? beş yüz kırk üç. Yani beş yüz kırk üçün üç yüzü ticari alacaklara gitti. Çünkü fatura kestiğinde mesela ticari alacaklara yazılıyor. Sen onu tahsil edersen nakit akış tablona ekleniyor. Nakit olarak veya finansal yatırım olarak falan. Bir önceki bilançoda gelir tablosu kötü gözüküyor. FAVÖK'ü büyük bir eksi gözüküyor. Bu bilançoda gelir tablosu daha iyi gözüküyor ama ticari alacaklardaki artış bu FAVÖK'ün güzelliğini birazcık bozuyor. Hatta birazcık değil, birazdan da fazla bozuyor. Tabi bu benim kendi görüşüm. Çünkü piyasa şu anda durgun. Bu yüzden alacaklarını almasını istiyorum. Stoklar yine önemli bir kısım. Burada altı ay içinde hemen hemen aynı. Bir önceki bilançoya göre stoklar bir öncekinde bir iki yüzmüş. Şu anda bir altı yüz. Yani stoklarda da artış var arkadaşlar. Bakın iyi değil bu bilanço aslında. Çünkü bir, ticari alacaklarda yüksek artış var. İki, stoklarda yüksek artış var. Dolayısıyla şimdi stoklardaki artış kadar, işte ticari alacaktaki artış kadar topla. Bak şimdi ne kadar arttı? bir iki yüzden bir altı yüze çıktı. dört yüz arttı. Ticari alacaklar dört yüz on sekizden yedi yüze çıktı. üç yüz arttı. Yani bir topla dört yüz artı üç yüz yedi yüz falan değil mi? E şimdi senin beş yüz FAVÖK'ten ben ne anladım şimdi o zaman? Şimdi bak bunları nakit akış tablosuna gelince göreceksiniz hepsini. Ticari alacaklardaki artışı eksi olarak yazacak. Stoklardaki artışı eksi olarak yazacak. Ama stoklardan büyük bir eksi yemeyecek çünkü nakit akış tablosunu altı aylık verecek. Evet, altı aylıkta stoklarda büyük bir artış yok. Ama üç aylık bakarsak var. Ama altı aylık ticari alacaklarda da büyük artış var yalnız. Bunu da eksi olarak yazacak şimdi bu artış kadar. Kısa vadeli borçlanmaları da artmış. Allah'ım. Bu hisse niye bu kadar yükseldi Allah aşkına? iki bin yirmi üç sonunda kasada bir nokta dört milyar para varmış. Şu anda beş yüz yetmiş beş milyon düştü. Yani kasadaki para azaldı. Aslında ilk çeyrekte bayağı bir kasaya para. Bir öncekinde ise kasada altı yüz on dokuz veya altı yüz yirmi varmış. Yani kasadaki para azalıyor. Ama yine de sonuç olarak nakit pozisyonda. Kasadaki parası hala fazla. Bu pozitif bir durum. Ha tabii benim isteğim bence evet kasada iyi bir para varsa bu parayla git yatırım yap. Ama borçlanma yapma bence. İstemiyoruz ama tabii firma yönetenler ihtiyaç olmuştur vesaire olabilir. Borçlanma yapılmış olabilir ama hoşumuza giden bir durum değil açıkçası. Banka kredilerin arttığını görüyoruz altı ayda. üç ayda da üç yüz yirmi birden dört yüz kırk iki buçuğa çıkmış. Yeni borçlanma yaptım, bakarız nakit akış tablosunda. O kısım bence asıl önemli olan. Uzun vadeli borçların kısa vadeli kısımları bu da altı ay içinde artmış. Diğer kısa vadeli borçlanmalar bu da altı ay içinde bir milyondan yetmiş altı milyona. Ama ticari borçları bayağı bir azaltmışlar. Bu kısım hoşumuza gitti. Toplam borçlar ne durumda? Yine de artıyor ama toplam borçlar. iki bin yirmi sonu iki nokta dokuzmuş, sonra iki nokta altıya düşmüş, azaltmış. Ama şu anda üç nokta on beşe çıkmış. Yani artmış toplam borçlar. Ticari borçlarını azaltsa bile yine de toplam borcu artmış. Çünkü bir sürü kısa vadeli borç geldi. Banka kredisi vesaire. Tabi banka kredisi kötü borç. En kötüsü çünkü faizi var. Ve ondan kaçış yok yani o her türlü alacak senden. Genel bakarsak altı ay içinde kısa vadeli yükümlülüklerin biraz azaldığını pozitif. Uzun vadeli yükümlülüklerin ise arttığını bir üç yüz elli milyon hatta üç yüz yetmiş milyon falan artmış. Kısa vadelisi ise yüz elli iki yüz milyon falan azalmış. Toplam yükümlülüklerin ise bir tık arttığını görüyoruz altı ay içinde. üç aylık bakarsak bir öncekinde iki nokta yediymiş. Pardon iki nokta altıymış. Şu anda üç nokta on beş yani bir öncekine göre artış var toplam yükümlülüklerde. Her şeye rağmen öyle kasada para olmaz. Pozitif ama kasadaki para neye göre? Banka kredisine göre. Yani bu faiz yükümlülüğü olan borçlardan bahsediyor. Kasadaki faiz getiren para kasadaki işte, işte kasada değil de yani finansal borçtan daha fazla şu anda kasadaki faiz getiren para. Peki firmanın toplam varlıkları altı nokta yedi milyar, toplam yükümlülüğü borcu üç nokta on beş milyar. Yani yarı yarıya gibi. Gerçi yarıdan biraz daha fazla toplam varlığı. Öz kaynakları da üç nokta altı milyar. Öz kaynağı güçlü mü? Yani işte. Ama hani işin tesellisi banka kredisi az toplam borcunda ve nakiti var şimdi. Tabi nakitler toplam varlıkların da içinde yazılıyor. Gelir tablosuna bakıyoruz. Bu üç ay içinde bir nokta dokuz milyar hasılat var. Geçen yılın aynı dönemi iki nokta dört milyar, milyarmış. Tabi bunun içinde enflasyon da var. Şimdilik enflasyon gerisinde kalmış. Ama brüt kar ilginç bir şekilde yani hemen hemen aynı. Yani enflasyon bazında arttırabilmiş. Çünkü burada muhasebe var. Bunu her videoda anlatmaya çalışıyorum ama yine de yorumlarda tartışıyoruz bazen insanlarla. Yani şuradaki rakamların içinde muhasebe olduğunu anlatmakta zorlanıyoruz. Ama inanmayan varsa gitsin geçen yılki finansal raporu indirsin ve o zamanki hasılatı, brüt karı kontrol edebilir. Geçen yıl büyük bir esas faaliyetlerinden diğer giderler yazmış. Geçen yıl döviz uçuşu olmuştu. Oradan kaynaklı olduğunu tahmin ediyorum. Bu dönem döviz uçuşu olmadı. Dolayısıyla esas faaliyet karı geçen yıla göre daha iyi gözüküyor. Firmada döviz açığım var, kontrol ediyorum. Evet, net yabancı para pozisyonu bir nokta iki milyar eksi. Yani döviz yüzde on yükseldiğinde yüz yirmi milyon buradan eksi yiyor. Ama tabi burada biraz doğal hedge de var. Çünkü tamam döviz açığı var ama sattığı şey de dövize illaki etkiliyor. Dolayısıyla dövizin yükseltmesi işte hasılatını, brüt karını falan arttırıyor. O yüzden bir doğal hedge var gibi düşünebiliriz. Ama tabi tam doğal değil. Çünkü elektrik fiyatları işte belirli bir fiyat oluyor. Ama yakıta dövize endeksli diye hatırlıyorum. Ya zaten döviz yükselince her şey yükseliyor zaten, biliyorsunuz yani. Evet, altı yüz altmış üç finans öncesi faaliyet karı var. altmış bir milyon faiz kazancı, otuz altı milyon finansman gideri, sonuç olarak kazancı daha fazla şu an. Ve bu üç ay içinde iyi bir dönem karı elde etmiş gözüküyor. Evet, bu da bu bilançoda kar iyi gelmiş. Peki parasal pozisyon yazmış mı? Yo, on milyoncuk parasal kazanç yazmış. Peki vergi var mı? Vergiye gideri de yazmış. Yani vergiden de bir manyak bir şey yok. Aslında bu bilanço, he, şimdi çok zor bir soru. İyi mi kötü mü? Şimdi gelir tablosu iyi ama işte yok stok artışıdır, yok ticari alacakların artışıdır. Bu kısım hoşumuza gitmedi. Yani bilanço yorumsuz, yani eşit gibi bence. Çünkü sadece gelir tablosu bakmak doğru değil. Çünkü işlet, birazdan nakit akış tablosu gelince göreceğiniz işletme faaliyetlerinden nakit akışlarında ticari alacaklar arttıysa, stoklar arttıysa bunları eksi olarak yazıyor. Sonra dönem karıyla bunları topluyor gibi gibi. Tabii dönem karında da düzeltmeler yaparak muhasebeyle burada düzeltmeler yapılması gerekiyor. Şimdi nakit akış tablosu. Bakın bir önceki bilançoda üç ayda iki yüz elli milyon işletme faaliyetinden eksi bir nakit akışı vardı. Ama şu anda altı ayda durumu biraz daha toparlamış. kırk üç milyon artıya geçirmiş. Bir öncekinde iki yüz elli milyon eksiydi. Yani bu üç aylık dönemde işte iki yüz elli artı otuz hatta kırk üç, yani yaklaşık üç yüz milyon falan. Bu üç aylık dönemde işletme faaliyetinden nakit akışı var. Ama burada altı aylık verdiği için az gözüküyor. Aslında bu üç aylıkta toparlanma var. Şimdi ama yine de burada işte net karda yazdığı kadar veya FAVÖK'teki kadar değil. Niye? Çünkü bir, ticari alacaklardaki artış, iki, stoklardaki artış. Mesela ticari alacaklardaki artışı burada eksi beş yüz yirmi milyon diye çakmış buraya. Ticari borç ödemiş altı ay içinde, bu yüzden eksi olarak yazmış. Ama bu kısım hoşuma gitti çünkü borcun ödenmesi iyi bir şey her türlü. Evet, altı ay içinde ticari borçlardaki azalışı görüyorsunuz. Burada nakit akışı tablosunda eksi yazmış. Çünkü borcu ödedim, para gitti ama olsun. Borcu ödemen iyi bir şey. Maddi duran varlık alımına iki yüz altı milyon harcanmış. Maddi olmayan duran varlık çıkışı olmuş kırk üç milyon. Not on beşe gidip bakmak lazım. Hatta şeyi de merak ediyorum. Borçların faiz oranlarını. Yapılmakta olan yatırımların arttığını görüyoruz. iki bin yirmi dördün başında yedi yüz on dokuz milyon var. Sonra girmiş buraya biraz daha. Ama son durumda azalmış. Bir kısmı devreye mi girdi acaba? Evet, transfer olmuş. Burada altı yüz doksan beşlik bir transfer var. Binalar, tesis ve cihazlara transfer olmuş olabilir. Yani yatırımların bir kısmı devreye girmiş. Peki bu Bu bilançoda mı oldu yoksa bir önceki bilançoda var mıydı acaba merak ediyorum. Bir önceki bilançoda yapılmakta olan yatırımlar yedi yüz otuz üç milyon yazıyor. Dolayısıyla bu transferler, yani yapılmakta olan yatırımların önemli bir kısmının devreye girmesi bu bilançodan itibaren artık gözüküyor. Yani bir sonraki bilanço daha iyi gelebilir. Veyahut da bu bilançonun daha iyi gelmesinin de sebebi belki budur. Evet, firma yatırım yapıyor biliyoruz. Hatta şurada bakın bir tane daha var. İştirakler, iş ortaklıkları, sermaye arttırımına katılımdan kaynaklanan nakit çıkışı. Evet, burada da bir üç yüz yetmiş beş milyonluk bir çıkış var. Bu da bir yatırım olarak geçiyor. Yani yatırımlara yedi yüz seksen iki milyon para harcanmış altı ay içinde. Firma gerçekten yatırım yapıyor. Tamam, bunu anladık. Ama altı ay içinde işletme faaliyetinden nakit akışı kırk üç milyon. Yani altı ayda kendi işinden çok da böyle başarılı bir işletme faaliyetinden nakit akışı yok. Ve şu anda bakın bu kısım önemli. Mesela N A S dönemi olsa önemli değil. Üret at stoğu, üret at stoğu. Çünkü stoklar değerleniyor enflasyonla falan. Ama şu anda para değerli olduğu için nakit akışı değerli. Evet, büyük yatırım yapıyor ama işletme faaliyetinden nakit akışı zayıf dedik. Peki o zaman ne yapacak firma? Krediden nakit girişi bir milyar. İşte buradan para giriyor. Not sekizde gidip bakalım faiz oranına. Ve uzun vadeli borçlanmalar. Kısa vadeli finansal borçları görüyoruz. Banka kredisi çoğunlukla falan. Uzun vadelinin kısa vadeli kısmını görüyoruz. Uzun vadeliyi görüyoruz. Uzun vadeli borcu epey çok. Döviz mi acaba? Hemen bakalım. He, banka kredilerinin hepsini şimdi burada verecek. Hadi bakalım. Hepsini görelim. Kısası uzunu hepsi. Toplam bir milyarlık banka kredisi var yani. Ve bunun sadece iki yüz milyon T L. Ve faiz oranı da çok düşük gözüküyor. İnanamıyorum. yüzde üç ila yüzde on arası. Bunun dışındaki borçların çoğu euro ve döviz. Firmanın nakitlerine bakıyoruz. T L vadeli hesap faiz oranı da kırk beş elli bir arası. Dolayısıyla döviz gidemeyince faiz kazancı yazıyor ve firmanın bu üç aylık dönemde de altı aylık dönemde de faiz kazançları yazdığını görüyoruz. Bir de firmanın finansal yatırımları vardı. Bu da kur korumalıda olduğunu görüyoruz. Şimdi Alfas'ta püf noktalar. İlk çeyrek zayıftı. Bu bilanço daha iyi geldi. Her şeye ve yatırımlara rağmen hala nakitte olması, yani kasadaki paranın daha fazla olması pozitif. Son bilançoda devreye alınan yatırımlar, yatırım görüyoruz. Sıradaki bilanço daha iyi gelirse daha net ve iyi bir hedef çıkabilir. Hedef fiyat çıkabilir ortaya çünkü devreye alınan yatırım var. Son bilançoda gördüğümüz gibi. Hissenin F D F öykü FinTables'a göre on altı. Buralar dip midir yoksa daha düşer mi? Bunu kesin olarak bilemiyorum. Evet, tepeden yüzde yetmiş düşmesi büyük bir düşüş ama sadece düşmekle iş bitmiyor. Düştüğü yerden yataya girerse enflasyonla zarar ettirmeye devam ediyor. Püf noktaları ve dikkat ettiğim kısımları gösterdim. Hisse ucuz mu pahalı mı bu konuda yorum yapmakta zorlanıyorum. Ama yine de net konuşacak olursak yani hala on altı F D F Ö K bence çok da ucuz değil açıkçası. Ve bu sade F D F Ö K'e göre nakit akışına göre bakarsak Mesela bir önceki bilanço çok çok zayıftı nakit akışı olarak. Şimdi bu bilanço daha iyi geldi tam nakit akışı. Yani sadece gelir tablosuna göre de bu iş olmuyor. Sadece FAVÖK'le de iş olmuyor yani. Dolayısıyla ben bilançoda çok büyük harikalar görmedim. Sadece devreye alınan iyi bir yatırım var. Onun etkilerini göreceğiz sıradaki bilançoda. Bakın sıradaki bilanço iyi gelirse daha iyi şeyler ortaya çıkabilir. Sıradaki bilançoya da daha var. Global panel fiyatları da önemli. Orayı da takip etmek lazım. Video izleyenler eğer abone değillerse yüz bin abone olmam için abone olursanız çok memnun olurum. Ve katıla basıp yüz liralık üyelik alırsanız bu kısımda da yayınlar yapıyorum ve radarıma giren bir hisse olursa bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.